Tamam.
Macaristan. Macaristan iki.
Macaristan iki.
İsviçre her türlü çıkıyor.
İsviçre üç.
Evet, İskoçya çıkar burada.
Peki Grup B'ye geldik.
Grup B İspanya.
İspanya,
Hırvatistan.
Hırvatistan,
İtalya üç.
İtalya, Arnavutluk dışarıda kaldı. Grup C.
Grup C'de İngiltere çıkar abi.
İngiltere,
Abi ikinci de çok kararsızım ya. Ben Slovenya diye düşündüm de şimdi bir anda Sırbistan çıkabilir mi? Ben Sırbistan'ı iki yapacağım.
Sırbistan iki,
Slovenya üç.
Slovenya üç, Danimarka dört.
Danimarka dört.
Vay vay vay. Grup D.
D'ye geldik. Fransa.
Fransa,
Avusturya.
Avusturya,
Hollanda üç.
Hollanda, Polonya dışarıda kaldı.
Polonya
Grup E.
Belçika.
Belçika,
Ukrayna.
Ukrayna,
Ukrayna. Ee, üç şey olur. Romanya olur.
üç Romanya, Slovakya dışarıda kalır diyorsun. Peki Grup F.
Evet. Grup B Portekiz.
Portekiz, Türkiye, Çekya, Gürcistan dışarıda kaldı.
Türkiye. Çekya. Gürcistan.
Bana dört tane en iyi üçüncü söyle bakalım.
Tamam söylüyorum. Ee, İtal İtalya abi.
İtalya,
Ee, Hollanda.
Hollanda,
Hollanda. Türkiye. Türkiye yok. Çekya.
Çekya.
Bir de ben Romanya'nın grubu daha kolay geldi bana. O yüzden Romanya diyeceğim.
Loto dolduruyor amına koyayım. Türkiye diyor lavuk ya.
Memo'nun Memo'nun tepkileri ölüyorum gülmekten ya.
Loto dolduruyor amına koyayım.
Yalçın'ım son on altı eşleşmelerim bu şekilde. Almanya, Sırbistan,
Abi Almanya.
Macaristan, Hırvatistan,
Macaristan.
İspanya, Çekya.
İspanya, Çekya mı?
Evet.
İspanya. Orada bir karışıklık var bende.
<laughs> Yalçın sebebini söyleyeyim. Mesela bir grubun lideriyle diğer üç grubun üçüncüsü eşleşebiliyor.
Evet, evet.
Yalçın burada şov yapacağım diye Türkiye'ye ikinci çıkarttı bu arada. Orada fark ettin mi? Üç, en iyi üçüncülerde Çekya Türkiye'de yanlışlıkla.
<laughs>
Ben orada bir şeyler karıştırmışım. Evet abi.
Ee, İngiltere, Romanya,
İngiltere.
Portekiz, İtalya,
Portekiz.
e, Avusturya, Ukrayna,
Avusturya.
Belçika, Hollanda,
Gruptayım. Hollanda.
Fransa, Türkiye,
Fransa.
çeyrekler, İspanya, Almanya,
Çeyrek. Almanya.
Portekiz, Avusturya,
Portekiz.
e, Hollanda, Fransa,
Hollanda.
Oo.
Oo.
Oh.
İngiltere, Macaristan.
Oh.
İngiltere.
Heh.
Yarı finaller Almanya, Portekiz,
Almanya abi.
e, Hollanda, İngiltere.
Çok kararsızım. Burada Hollanda işte bir sürpriz dedim ya, Hollanda olabilir ama İngiltere diyeceğim yine.
Oğlum biraz kararsızım diyor.
Ben...
Çok kararsızmış şampiyonu, aynen öyle.
Turnuva kazandıra. Ya şampiyonu İngiltere dedi ama kararsızım diyor Hollanda.
Oğlum Hollanda işte şamp gizli şampiyonluk adayım Hollanda.
Üçüncü yaptı grupta.
Almanya İngiltere finali ne oldu?
Ya grupta üçüncü yaptı Hollanda'ya.
İngiltere.
Gizli şampiyonluk adayım diyorsun ama.
Kardeşim grupta zorlanıp Portekiz'de üçüncü çıktı gruptan. Ne oldu?
Abi her yere bir tane ihtimal sıkıştırdı.
Ne oldu?
En sonunda turnuvanın mutlaka bir yere Yalçın Rohde bir şeyde haklıymış ihtimalini her yere sıkıştırdı.
Portekiz gruptan üçüncü çıkmadı mı? Berke bana onu söyle.
Bir şey söyleyeceğim bir dakika. Yarı finalle ilgili senin e, Memo'nun yarı finalinde saçma bir İngilizce terim kullanmıştın.
Söyle.
Neydi o?
Ee, predictable.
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 Predictable olmayan bir takım var mı?